13 Kasım 2024 tarihinde Tarhankozlusu Köyü'nde birinci aza olmam sebebiyle vekaleten göreve getirildim. Daha sonra köyümüzde 1 Haziran 2025 tarihinde ara seçim oldu. Asil olarak muhtarlık görevine köy halkının takdirleriyle seçildim. Köyümüze yapmış olduğumuz birçok hizmet var. Bunlara örnek verecek olursak, birincisi muhtarlık binası inşa ettik ve bu muhtarlık binasını tüm köylülerimizin hizmetine açtık. Köyümüzde hırsızlık olaylarına ve asayiş olaylarına karşı 5 noktaya kamera sistemi kurduk. En büyük sorun olan içme suyu sorunumuzu çözerek 7/24 köyümüzde tüm hanelerin çeşmesinde suyu akmaktadır. İbadethanelerimiz koruma altına alındı. Eksik yerler yapıldı. Birçok yerde yapılması gereken, korunması gereken alanların tel örgü içine alınmasını sağladık. Köy çeşmelerinin tadilatlarını yaptık. Akabinde köyümüzde evi olmayan ama köylümüz olan insanlar köye geldiklerinde piknik yapabilecekleri bir alan yoktu. Birlikte köylüyle beraber vakit geçirebilecekleri ortak bir nokta olmaması sebebiyle köyümüzün tapulu malı olan, niteliği de park olarak geçen yeri bir üç boyutlu projeyle çizim yaparak bu alanı güzel bir hale getirmek için girişimde bulunduk. Bununla birlikte tam çalışmalara başlamışken bir sakinimizin şikayeti üzerine valilik makamı bu konu hakkında bir inceleme başlattı ve kişinin yolunu kapatıyorsun şeklinde bir soruşturma başlatıldı. Ancak resmi kayıtlara bakıldığında burada bir yolun olmadığını, kişinin mahkeme kanalıyla da hakkını aramadığı sabit olup ve kendisine vekaleten geldiğim dönemden itibaren belli bir süre verildiği, bu süreler içerisinde de tekrar dava açmadığı, alternatif yol güzergahları olmasına rağmen bu hususların hiçbirini yapmamıştır. Ve bu sebeple biz parkımızı valilik makamının ibraz etmiş olduğumuz karardan da anlaşılacağı üzere barbekü sistemi kurmak, kamelya sistemi kurmak, yeşil alan, su alanı gibi yerleri yapmak için karar aldık. Bunun başlangıcında şikayet olması sebebiyle de valilik makamına soruşturma izni vermesinden dolayı şu an için projemiz durdurulmuştur. Projenin devam etmesi ve tamamlanması için yargı sürecinin kararını bekliyoruz.